Evet, herkese merhabalar. EKPSS atamaları ne zaman olacak? Akabinde hocam EKPSS puanım şu, atanabilir miyim diye çok sorular soruyorsunuz. Muhtemelen EKPSS atamaları Ekim, Kasım, Aralık gibi vaktinde olmasını bekliyoruz. Akabinde normalde bütün EKPSS puanlarının atanma şansı var. Hani size şu puanla atanamazsın diyenlere asla itibar etmeyin arkadaşlar. Ayrıca bu senede normal düz KPSS'ye de mutlaka ve mutlaka girin ve Allah'ın izniyle normalde bakanların da seçiminden sonra işte Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan sonra EKPSS atamaları ile ilgili talepler de olur diye kamuoyu tarafından, bizler tarafından bekliyoruz arkadaşlar. Ondan dolayı spekülatif haberlere asla ve asla itibar etmeyin. Bekleyelim Allah'ın izniyle.